Efendim?
Önemli dedin, aradım.
Ben daha çok aratırsın beni falan diye düşünüyordum ama.
Ben senin gibi duyarsız kalamıyorum yardım çağrılarına.
Öğrendiğim onca şeyden sonra gerçekten yüzüne bakacağımı mı düşündün sen? Yani seninle kaçabileceğimi falan mı düşündün?
Bak başın sıkışınca kimi arıyorsun? Beni. Birbirimizden başka kimsemiz yok ki bu hayatta. Bunca şeyden sonra aradığına göre demek ki gerçekten önemli. Gel konuşalım, evdeyim.
Yok, ben oraya gelmek istemiyorum.
Ben elimden geleni yaptım, sen bilirsin. Üzgünüm. Aa. Anne ne işin var burada senin?
Oğlum merak ettim ben tabii. Neredesin, ne yapıyorsun, nerede kalıyorsun diye. Ben de belki Beliz bilir diye ondan geldim.
Sen Beliz'e mi geldin?
Tabii onun evi değil burası.
Tabii onun evi.
Barıştınız mı yoksa?
Yok, barışmadık anne.
O zaman küs olduğun kızın evinde ne yapıyorsun sen?
Anne tamam bak, ben duşa gireceğim.
Benim istihbarat işe yaradı mı?
Yaradı.
İyi. Meryem ne yaptı öğrenince? İnşallah sana gene yapışmadı.
Anne çok yorgunum, duş alıp yatacağım.
Tamam oğlum, tamam sen git. Ben bir ortalığı şöyle bir toparlarım. Ondan sonra belki şöyle kıvrılıp yatarım. Aa, yok geldim uğradım ama gideceğim ben şimdi.
Siz burada mıydınız?
Sen gel geç geç yavrum. Siz keyfinize bakın.
Yok, ben de konuşup çıkacağım zaten. Yani sadece konuşmaya geldim.
Oktay'a kurşun döktürdüm. Yani işe yaradı galiba Meryem'in gözü ırak olsun diye.
Yok, bizim Oktay'la aramızda öyle bir şey yok gerçekten.
Kızım saklama benden. <laughs> Yani belli ki beraber kalıyorsunuz yani. Eğer barıştıysanız en çok ben sevinirim. Aa, o senin değil mi? Ama ya hiç kondurma hemen bir şey, başka bir şeydir sen <laughs> kızım. Ne diyorsun?
Yok, beni ilgilendirmiyor zaten. Ya biz ayrıldık, Oktay'la ne istiyorsa yapabilir.
Hay Allah. Ben şimdi gideyim. Oktay kızar belki bana. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Sen de beni özlemişsin.
Sen de derken?
Niye seni aramadım diye özlememiş mi oluyorum?
Ne bileyim, bana pek fırsatın olmamış gibi geldi.
Sinirlendin mi sen bana? Biraz daha sinirlensene.
Konuşmak için geldim ben, konuşup gideceğim.
Konuşuruz, tamam.
Ama önemli. Oktay, bir dinler misin beni?
Tamam ama ben de dikkatimi vermek istiyorum. Yani nasıl vereyim ki karşımdasın, bu kadar güzelsin. Kokunu duymuşum. Gelsene. Gel biraz. Ne oldu, çarşaflar mı? Gel.
Senden nefret ediyorum. Önemli dedim sana. Benim için önemli dedim. Sen sadece bunun için mi çağırdın beni? İğrenç bir insansın sen ya.
Ya kızım adın da Naz ama ne sardın be. Ben de seni düşünüyorum. Duşa giriyorum şimdi. Daha çok düşüneceğim.
Önce mesaj gönder dedim bin kere.
Müsait değil misin?
Söyle.
Tanışsak mı artık ben kiminle konuştuğumu bilsem?
Bugün sesim böyle, her seferinde Değişebilir, çok alışma.
Kem açmıyorsun, nude yolla bari.
Ne açmıyorum, ne yollayayım anlamadım.
Ben anladım. 35 yaşından büyük birisin, yoksa anlardın.
Tanışacağız, acele etme, işine bak.
Bakıyorum, merak etme. Yurdal Sargun alacak bu gece mesajını.
Nasıl?
Ben sana soruyor muyum Haldun Kozancı'ya nasıl ulaşacaksın diye?
Nasıl dedim.
Evine misafir olacağım. Ne sever? Viski mi sever?
Bu gece nasıl gireceksin evine?
Anahtarla. Babanlar geldi mi?
Daha değil. Neden sordun? Evde yoklar diye gelmeye falan kalkma sakın.
Sen gelmemi istedin galiba.
Sakın. Şimdi değil. Bilmiyorum ne zaman dönecekler. Yoksa seni görmek isterim tabii ki. Hep isterim. Neredesin sen? Ne yapıyorsun şu an?
Keşke yanında olsaydım.
Oh ya. Oh. Şu hale bak ya. Ona gül, buna sırıt. Yok efendim çok güzelsiniz. Efendim çok yakışıklısınız. Benim sırtımda ayı bağırıyor. Ben davetlerde dolaşıyorum.
Hayatım avukat ne dedi? Normal olun, dedikodu çıkarmayın demedi mi?
Vay be. Olmayacak düğüne 20 kişi davet ettik. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Hayatım yine mi? Sabahlara kadar oturuyorsun. Bir şey olacak sana, korkuyorum. Hadi gel yatalım biraz, dinlen uyursun.
Ölünce uyuyacağım ben. Ölene kadar rahat yok bana. Yok.
Hayatım ne biçim konuşuyorsun ya? Üzme beni ne olur. Hadi gel. Sana masaj da yaparım. Dinlenirsin, rahatlarsın. Hadi.
Ya anlamıyorsun değil mi?
Hadi.
Hı? Anlamıyorsun Tülin. Anlamıyorsun.
Jacuzziyi doldurayım mı hayatım?
Bak jacuzzi diyor bana ya halen.
Yurdal! Ya Yurdal yine nerelere kayboldun? Gel yanımda iç. Kapanıyorsun odalara.
Ne oluyor ya?
Tülin! Ne oluyor yine ya?
Berk! Berk sen ne yapıyorsun?
Tülin!
Yok bir şey babacığım, böcek görmüş. Ne olur ne olur. Öldürür babam. Geç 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 geç.
Ya ne oluyor ya?
<laughs> Yurdal çok korktum.
Ama yani Tülin, bağ var, bahçe var. Alışamadım böcük möcük. Ah kızım ya.
Ay ne bileyim boş bulundum hayatım.
Tamam tamam hadi gel hadi geç. Gel bakayım nerede gördün?
Balkonda.
Ya sen manyak mısın? Delirdin mi? Ne yapıyorsun ya?
İyi geceler öpücüğüne geldim.
Babam seni keser. Biliyor musun? Öldürür.
Biliyorum. Adam öldürecek gibi birine benziyor zaten.
Demek sevgilim bu.
Memnun oldum. Garip bir karşılaşma oldu ama özür dilerim. Bu arada Naz'ın anlattığından çok daha güzelmişsiniz. Basından falan da.
Ne işin var senin gecenin bu saatinde bu evde? Hah?
Sürpriz yapmak istedim. Naz'ın biraz canı sıkkındı. Moral vereyim diye.
Biraz düşüncesiz bir romantizm olmuş. Ne olursun affet. Söz bir daha olmayacak.
Maşallah kameraları, güvenlikleri atlattın yani.
Sen yine aynı yerden mi geldin?
Ha bir de ilk değil yani Naz. Ne diyeyim ben sana Naz, ne diyeyim ya?
Ya onun bir suçu yok. Ona kızmayın ya. O gelme dedi bana.
Sen yine de geldin yani. Bak, ben şimdi çıkacağım. Etrafı kolaçan edeceğim. Babanın haberi olmayacak ama bu seferlik. Sonra tekrar geleceğim. Siz bu arada ses etmeyin, tamam mı? Sessiz sakin bekleyin, sonra arkadaşını çıkaracağım. Vallahi hizmetçi o bu kimse duymasın, uğraşamam. Tamam?
Tamam. Of. Bittim ben. Tülin artık hayatta nefes aldırmaz bana.
Nefesin olurum ben senin.
O kadar rahat olma bence.
Şanslıyımdır ben.
Zorlamasan daha iyi ama.
Zorlamasam seni bulamazdım. Seni bulamasaydım bomboş bir hayatım olurdu. Londra'da sıkıcı bir işte.
Sen benim için mi geldin Londra'dan?
Bugün çok yakalanıyorum. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Ya Tülin geleceğim dedi. Stresten öldüreceğim mi sen beni?
Buradasın değil mi?
Nerede olacağım ya?
Ya ne bileyim aşağı inmişsindir diye bir bakayım dedim.
Huzur mu bıraktınız insanda gece vakti? Çığlıklar, nümayişler. Yatacağım, uyuyabilirsem eğer.
Tamam hayatım. Sen yat uyu dinlen. Ben şimdi geliyorum. Tamam sen yat dinlen.
Yalnızken aç. Bu ne ya? Aa, Tülin ya. Yani oyun oynayacak vaktim mi var benim? Aa, nerede bu şey? Bu. Nerede bu? Bu iki kişiden biri diğerinin katili. Bil bakalım hangisi. Tülin!
Ne oldu?
Tülin!
Hayatım sen iyi misin? Rengin benzin atmış.
Bana bak, bugün kim geldi bu eve?
Nasıl yani?
Bu eve, bizim yatak odasına yabancı kim girdi bugün? Sen evde miydin bütün gün?
Davete gidene kadar evet.
Sen yeni hizmetçi falan mı aldın bu eve?
Yo. Ay Yurdal ne bu gece gece sorgu?
Bana bak, bizim yatak odasına kim girdi bugün değişik?
Bir şey mi oldu?
Bir şeylerin yeri değişmiş gibi geldi bana.
Tamam hayatım. Neresi değişmişse söyleriz hizmetçilere, yarın düzeltirler, tamam mı? Bugün çok yorulduk. Hadi gel yatalım.
Sen çık hadi, sen çık.
Emin misin?
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi. Bunun hesabını vereceksin sen. Bunun hesabını vereceksin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.